Ekrem! Seninle önemli bir meseleyi konuşmam lazım.
Konuşalım şekerim. Gel içeri girelim. Hem konuşur hem de sevişiriz. Böylesi daha iyi olur. Ne istiyorsan bol bol söylersin.
Artık o işi ben parayla yapıyorum.
Ben de veririm şekerim. Para vermeden sevişelim demedim ki. Hakkın neyse alırsın.
Ben orospu olmuştum. Fakat karnımda Ekrem'in çocuğu vardı. Bunu anlatmaya gelmiştim. Anlatsam da onu ilgilendireceğini sanmıyordum. Çocuğum bir piç olarak dünyaya gelecekti.
Niye durgunlaştın? Hadi içeri gel de sevişelim.
Defol! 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 Defol!
Şu kadınları bir türlü anlayamadım. Para da vereyim dedim. Allah Allah!
Gideceğim tek yer vardı, Salih'in oteli. Onun isteklerine boyun eğmekten başka çarem yoktu. Artık parayla sevişen hissiz bir kadın olmuştum. Günler geçti. Ekrem'den hamile kaldığım gün gibi aşikardı. Doğacak çocuğuma babasının adını bile veremeyecektim. Onun hayatı da benimki gibi perişan olsun istemiyordum. Allah'a sığınmaktan başka çarem yoktu.
Allah mahcup etmesin efendim. İyi eğlenceler.
Sağ ol, sağ ol.
Yazıyor, yazıyor, soyulan bankayı yazıyor, yarınki gazete çıktı yazıyor. Gazete vereyim ulan.
Okumam yok ki abi. <laughs>
Ha siktir ulan. Yazıyor, yazıyor, yarınki gazete çıktı yazıyor.
Bir günaydın verir misin?
Soyulan bankayı yazıyor, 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 yazıyor.
Hey! Nereye gidiyorsun be? Gelsene! Kız nereye gidiyorsun? Kız! Dursana ya!
Sus ya, sus, bağırma! Herkes uyuyor!
Kaçtı orospu, kaçtı!
E sen de müşterileri kaçıracaksın ama herkes uyuyor dedim, sen sus! Ben sana daha neler var bizde onlardan veririm. Piliç gibi kızlar var elimde, gel!
İyi, iyi.
Gel hadi! Hadi!
Öyleyse çabuk yolla, bekliyorum.
Ne oldu neniz ha?
Yardım edin bana!
Neredeyim ben? Burası neresi? Kim getirdi beni buraya?
Demek kendinize geldiniz. Sizi sokakta bulduğumda çok korkmuştunuz. Biraz dinlenirseniz hiçbir şeyiniz kalmaz.
Siz kimsiniz?
Ha, ben mi? Ben kimim? Öyle ya. Ben kimim?
Ben doktorum. Evet, ben doktorum. Tabii çok eskiden. Şimdi sokakta gazete satıyorum.
Madem doktorsunuz neden gazete satıyorsunuz?
Neden mi? Evliydim. Çok sevdiğim bir karım vardı. Hamile olduğunu söylediğinde sevinçten ölecektim. Arkasından çocuğu al dedi. Doğurursa vücudu bozulurmuş. İstemedim, direttim. Israr etti. Kendi çocuğumun cellatlığını yapmayı sonunda kabul etmiştim. Yine de ayık kafayla yapamazdım. İçtim, içtim ve çocuğu aldım. Ama karım öldü. Doktorluk yapamaz olmuştum. Oradaki her şey karımı ve doğacak çocuğumu hatırlatıyordu. Oradan kaçtım. Sonra da her şeyden. Şimdi de gazete satıyorum. Seneler sonra ilk hastamsınız. İyi görmek beni sevindirdi. Lüzumlu ilaçlarınızı ben getiririm.
Sağ olun.
Yarınki gazete yazıyor, yarınki gazete yazıyor, 23 ölü, 33 yaralı yazıyor. Yarınki gazete yazıyor, yazıyor, 23 ölü, 33 yaralı yazıyor. Yazıyor, haydi yazıyor, yazıyor.
Dün otelimden bir müşteri borcunu ödemeden kaçtı, gördün mü?
Nereden göreyim? Kaçtıysa polise söyle, ben polis miyim?
Yüzüme bak da konuş, yoksa gebertirim seni.
Kimi gebertiyorsun be? Burası dağ başı mı?
Peki, öyle olsun. Nasıl olsa yakalayacağım seni lan orospu.
Yarınki gazete yazıyor. Pezevenkleri yazıyor. Yarınki gazete yazıyor. Hadi pezevenkleri yazıyor. 23 ölü 33 yaralı yazıyor.